Herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Şeyden aldım, BİM'den aldım. Kulaklığımı açacağım. Ses testi falan yapacağım. Hemen açayım. Hop, açamıyorum. Heh. Açtım. Bakar mısınız? Çok güzel. Hemen kabını çıkaralım. Arkadaşlar, kabına bakar mısınız? Baykuşlu seçtim. Ay, açamıyorum kabını. Heh, şurada açma yeri varmış. Şu şekilde kabının açılabiliyor. Acayip tatlı. Hemen bunu çıkarması biraz zor, çıkarıp geleyim. Evet canım arkadaşlarım, şu şekilde pembe bu arada arkadaşlar, kızlar için. Ve ses denemesi için tabletim şeyde o zaman ses denemesi yapmayalım bence, o zaman kalsın ses denemesi. Bir bakalım kulağa nasıl oturuyor. Gayet güzel. Buradan arkadaşlar herhangi bir şeyinize takabiliyorsunuz. Burada kutusu çok tatlı, kutusunu çok beğendim. Ve bugünlük videomuz bu kadardı. Hala kanalıma abone değilsiniz, abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlarım.